Ay maşallah maşallah subhanallah 40 bin kere maşallah. Arkadaşlar selamünaleyküm. Videoya başlamadan şöyle bir bol bol bir maşallah çekelim gönülden, yürekten, şöyle kalpten arkadaşlar. Sürüsüne bereket. Kurban olduğum Allah vermiş çok şükür arkadaşlar. Bin şükür. Ya Rabbi çok şükür. Maşallah maşallah. Arkadaşlar selamünaleyküm hepinize. Hayırlı cumartesiler. İyi tatiller. Bugün hafta sonu memur arkadaşlar bugün çalışmıyorlar, tatil günleri. Ben de cumartesi videosu çekeyim dedim. Şöyle bir ahıra geldim. Hayvanları yemledim. Yemlerini attım. Şu anda hayvanlar yemlerini yiyorlar. Biliyorsunuz biz yem günlük yapıyoruz. Günlük atıyoruz. Akşamdan akşama yem atıyoruz. Gece 11'de süpürüyoruz. Tekrar devam ediyoruz. Şunlar da bizim en son doğan yavrular arkadaşlar. Yem yoluna çıkıyorlar. Artık yeme başladılar. O çöp, saman yiyorlar. Büyüyorlar arkadaşlar. Dünyaya gelen büyüyor. Kendi halinde büyüyorlar. Biz ellemiyoruz. Buğra, Rana, bu Haso, bu Erdem, Hakkı, Eylül girmemiş. Eylül orada kalmış. Bu da Eymen. Erdem maşallah maşallah oğlum. Lumuzun gibisin lan Erdem. Arkadaşlar lumuzun demişken bizim şu ine şavle tohum atmıştık ya. İneğe Herkül kabul etmiyor arkadaşlar. İneğe Herkül çok acayip dövüyor. Geçen canlı yayında da bahsettim gerçi de. Yani ne yapacağız bilemedim. Yine tövbe suyunun içinde istemiyor hayvan ya. Bu inek gitsin de diyor. Ne olursa olsun diyor Herkül. Kızım. Bizim süt ineği bu, sütçü arkadaşlar. Gel. Maşallah dev gibi de inek ya. Bu inek 500 kilo vardır arkadaşlar. Canlı 500'ü geçer belki de. Belki 600'e doğru bile gidebilir yani. Ahırın en büyük ineği.
Hoş geldin kızım. Güzel kızım benim. Bu da benim inek arkadaşlar. Benim en sevdiğim inek bu inek işte. Demir'in, çeliğin annesi. Demir çelik ürünlerinin annesi bu. Çok soruyorsunuz. Düve nasıl olsun? Alacağımız düve nasıl olsun? İşte alacağımız düve böyle olacak arkadaşlar. Bu inek 10 numara bir inek. Melezleme için. Yani şu ahırda en az yem yiyip de en güzel yavruyu veren ineklerden birisi bu arkadaşlar. Bir de şey var. Düve mi inek mi sorusu var. Tabii ki düve arkadaşlar. Düve. Ham düve yani. Niye ham düve? Ham düve büyüyor. Bir yandan büyüyor. Bir yandan karnındaki yavruyu büyütüyor. İki türlü kazanmış oluyoruz yani. Hem canlı ağırlığı artırmış oluyoruz. Hem karnındaki yavruyu almış oluyoruz. Düve her zaman için karlıdır arkadaşlar. İneğin çatısı hazır. Yani şu inek mesela. Şimdi bu inek daha üstü yok ki bu ineğin arkadaşlar. Bu ineği besiye alsanız belki bir 30 kilo daha üstüne karkas alır. Olduğu olacağı bu ineğin yani. Ama düve öyle değil. Ham düve öyle değil. Bakın bu ham düve. Şimdi bu daha büyümeyi tamamlamamış. Bu büyüyecek arkadaşlar. Gebe kalınca daha hızlı büyüyor zaten. Canan hoş geldin. Gene buldun diyen beni kız. He? Gene buldun mu beni kızım? Ha? Beni yiyeceksin mi diyorsun? Allah ne kadar çok seviyorsun kızım yalamayı ya. Dur. Yani düve hem büyüyor, kendi büyüyor. Hem karnında yavrusu büyüyor. İki türlü kazanmış oluyorsunuz. Ama inek de öyle değil arkadaşlar. İnek yani dolmuş artık. Bu inek bitmiş yani. Bu ineğin daha gideceği bir yer kalmamış. Bu ineğe bir sene bedava bakmış olacaksınız. Aa, iki tane oldular vallahi. İkisi birden geldi. Ha, kıskandı Hatice. Mehmet hoş geldin oğlum. Ne yapıyorsun? Gel bakayım. Arkadaşlar düve mi inek mi? Düve. Kesinlikle düve yani. İneğe hiç düşünmeyin bile. İnek fiyatları ucuz. Evet biliyorum şu anda piyasada inek fiyatları düveden ucuz. Ama Düve.
Bak bu da düve.
Mehmet'in yanına. Mehmet'i yala Mehmet'i. Canım.
Gel. Bak bu da düve baba.
Hangisi?
Kızım.
Ha. Yala yala. Ha.
Elimizde büyüdün ya.
Elinden büyüdü lan senin Mehmet.
Evet, elimizde büyüdü.
Allah Allah.
Ayakları tutmadı ya bunun.
He oğlum ayakları tutmuyordu, ayağa kalkamıyordu.
Aha tuttum dilini.
Dilini yakaladım Mehmet. <laughs>
Baksana şimdi kocaman oldu. Şuna bak.
Evet oğlum, maşallah dev gibi oldu da. Bu boş mu gebe mi bilmiyoruz ki oğlum ya. Bunu görmedik tohumlandığını. İnşallah gebedir Mehmet bu Canan.
Baksana şöyle güzelliğine.
Çok güzel değil mi? Bunun annesi Jersey melezi. Angus olmuş ama.
Ama bak Hatice'den büyük bu şey. Büyük olarak duruyor.
Kafası nasıl? Kafası üçgen mi?
Bak görüyor musun şurayı? Piramit gibi bak.
Oo, oğlum bu tam Angus Mehmet. Değil mi?
Bakalım şeyin de beyazlamış.
Hiç boynuz yok. Memesinde var mı beyazlık?
Var gibi de yok gibi.
<laughs>
Yok.
Yok oğlum, Angus Angus, gel boş ver. Kim der buna melez diye he?
Simsiyah bak. Bak görüyor musun şurayı?
Herkül'ün marifeti.
Bak bu da şey Maya.
Bu da Maya, bu da aynı Angus oğlum. Maya bile büyüdü lan Mehmet. Maya gebe ama Maya kesin gebe, onu biliyoruz.
Ama bu şey
Maya tohumlandı.
Kısa kaldı bu.
Oğlum annesi de kısaydı zaten bunun da, kendi de kısa kaldı. Önemli değil ki.
Bak bu gebe kaldı, büyüdü bak.
Monika o da. O da bak memeyi falan salıyor yavaş yavaş. Gülce gebe mi? Gülce de bilmiyoruz. Bu da gebe gibi Mehmet sanki lan.
Değil mi?
He.
Bak bak.
Asel? Ya Asel yanına gidelim. Vay maşallah benim kızıma ya. Asel de benim kızım arkadaşlar. Bu da Mehmet'in Defne Marini.
Bak bu da miciğini salıyor bak.
Evet, memeleri salmış Defne Marini. Doğum yaklaşmış. Ha, biraz Asel'i sev ha.
Bak bu da hemen değil. Bak bu da Red Angus.
Red Angus.
Gel bakalım, Kafana bakalım.
Angus'un kralı bu oğlum.
Bu bak bak görüyor musun? Bunun da kafa şey.
Üçgen kafa. Hiç boynuz yok değil mi?
Hiç yok.
Oğlum orijinal Angus da boynuz olmazmış zaten.
Evet.
Öyle mi?
Hı.
Boynuzlu Angus olmaz değil mi?
Ama bak bizde var.
Aha bak. Bu limuzin oğlum, bu Angus değil ki. Bu yonca.
Bak orada var o zaman.
Yonca'nın gözü iyileşti iyice maşallah Mehmet.
Bak bak orada var o zaman. Hem onun şey müciği de beyaz. Ama boynuz var. O yüzden Angus değil o.
Yonca'yı sev bakayım bir de.
Aa bu direkt şey bak.
Ne?
Ana orada koydu.
Bu limuzin oğlum, limuzin.
Limuzin gel buraya.
Angus'tan limuzin çıktı.
<laughs> Yo, onun annesi limuzin ya.
<laughs> Annesi limuzin değil mi? Senin Defne Marin de doğuracak. Bu da doğuracak. Hepsi doğuracak işte.
Bak bunu da görmedik.
Evet, bunu da bilmiyoruz. Boş mu gebe mi? Hiç bilmiyoruz.
Bak
Bunları da bilmiyoruz oğlum. Bunları da bu kara dutu, karanfili de bilmiyoruz.
Birini Mete görmüş ya.
<laughs> Arkadaşlar bunlar da fotoğraf makinesi gibi aynılar ya. Hiç fark edemiyorum ben bunları. Bunların hangisi kara dut, hangisi karanfil bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Biliyor musun sen? Numarasından mı, küpesinden mi biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Yo.
Bak ikisi de küpe ha. Bunun küpesi duruyor. Ötekinin bir küpesi düşmüş de.
Ve git şimdi bizi arada sıkıştıracak. Bak. Bu karanfil, o karadut.
Karanfil ya şeydi değil mi? Kaçmıyordu. Karanfil evcil.
Yo ondan değil.
Aynen bu karadut.
Boynuzlarından şey yapıyor.
Bu şeyin Şafak'ın ablası. Karanfil de zaten ama karanfil oğlum, karanfil şeyden büyük, karaduttan büyük olmuş lan maşallah.
Hı.
Bu da Ece. Bu da Asel. Bu da benim Asel kızım. Benim güzel kızım bu. Vay vay.
Aa bak Hatice geliyor. Baba bak Angus'un bir daha geliyor hem de kaba.
Kaba.
Hem de mici de beyaz.
Bunlar da bizim inekler arkadaşlar. İnekler tam oturdu artık.
Baba.
Düzene bindiler. Ha oğlum.
Marin Yaşar'ın annesinden büyük.
Marin değil mi?
Hı?
Bu kim? Bu da Herkül.
Aha.
Arkadaşlar burayı da faaliyete soktuk. Hayvanları buraya soktuk artık. Bunlar burada artık kalacaklar.
Hayvanlar kocaman değil mi?
Hayvanlar büyük oğlum maşallah. Güzel büyüyorlar Mehmet ya. Bakıyorsun sen hayvanlara oğlum ya. Sen iyi bakıyorsun bu hayvanlara Mehmet.
Bak görüyor musun orayı?
Anlıyorsun bu işi. Kim o? Yüksel mi? Yüksel bize bakıyor bak. Yüksel. Yüksel.
Yükselin şu an düşman.
Bak oğlum buraya bak. Yükselin bak. Aslanım benim be. Ay maşallah maşallah.
Bak görüyor musun? Bizi de dinliyor.
Dinler oğlum. Bu da Yüksel'in babası Herkül.
Ve çoğunun babası.
Bu kameranın ayarı nasıl yapılıyor oğlum? Şu an normal mi?
Yapıyor mu? Hı hı.
Normal mi? Büyük mü şu anda?
Bakayım.
Şurada bir yazıyor ama.
Hı hı, tamam işte.
Normal değil mi?
Hı hı. Bak burada bir tane Zeynep var, Azra var.
Azra da gebe.
Gebe.
Bu da gebe.
Bak burada Seher var, bunda gebe.
Şuradan gebeleri bir sayayım bak. O yeni doğurdu. Şu gebe, şu gebe, şu gebe. Bu kim?
Yonca.
Yonca. Bunu bilmiyoruz. Bu gebe, bu gebe. Bu da rekor zaten. Rekor kıran ineğimiz. 10 gün sonra gebe kaldı. Tutmuş bu herhalde. Evet. Tekrar bu aya gelmedi. <laughs> Bu gebe. Bu. Bu da Erdem'in annesi. Bu da bugün yarın gelir. Gebe. Bu gebe. Bu gebe. Bu Seher'i bilmiyoruz.
Seher yani.
Yağmur gebe. Defne Marin gebe. Peruş gebe. Karanfil'i bilmiyoruz. Monika gebe. Ece gebe.
Şey, Monika, aa
Bu yeni doğurdu zaten. Bunu bilmiyoruz. Bu karanfili de bilmiyoruz. Geyik gebe. Bu montofon gebe. Yaşlı gebe. Maşallah oğlum bayağı gebe. Bu gebe, bu gebe. Hatice de gebe herhalde Mehmet ya.
Hatice'yi bilmiyorum.
Bana gebe gibi geliyor ama. Bu gebe, bu gebe.
Musti'nin annesi gebe. Yonca'nın annesi. Aha arkadaşlar bu burada kaldı ya. Şuna bak, seçiliyor hayvan ya. Sürünün içinde eşini yemeyen bir tane hayvan var. <laughs> Sürünün içinde eşini yemeyen bir tane hayvan var. O da bu arkadaşlar. Aha bu. Bakın bu inek eşini yemedi. Sürünün içinde seçiliyor hayvan ya. Şuna bak.
Daha boya gel.
Bir deri bir kemik. Daha boğaya da gelmedi. Karnı da boş. Yavrusu kaç aylık oldu Mehmet bunun ya?
Zarar.
Zarar. Eşini yemeyen bir tane o var ya şu sürüde arkadaşlar. Bakın şu ineklere bakın ya. Bak şunlara bakın maşallah. Bunlar nasıl etli butlu toplu hayvanlar. Ama bu da bizim Damla kızımız Mehmet he. Damla'ya bak oğlum lan. Oğlum ben ne zamandır görmüyorum Damla'yı oğlum. Damla falan nasıl büyümüş. Bak hele maşallah lan. Yanına dur bakayım Damla'nın.
Bu ne bu? Dur ne git.
Ne Canan oğlum o. Canan demiyorum, Damla'nın diyorum oğlum. Arkadaşlar şu ineğe bakın ya. Şu ineğe bakın. Kaburgaları dışarı çıkmış. Boynu boğazı incelmiş. Yok. Aa bu da doğum yaptı. Bunda zayıflama yok mesela. Bu inekte yok.
Onun gıdığına ne olmuş?
Bunun gıdığı şişmiş oğlum herhalde. Apse yapmış. <laughs> Nasıl güzel değil mi sallanıyor Mehmet? Langır lingir. Geçer oğlum o kendisi. Ay ay.
Aha bak Aysu o da gibi.
Aysu da gebe. Mete'nin düve gebe. Yonca'nın annesi gebe. Sütçü gebe. Karslı gebe. Senin inek gebe. Emici gebe. Belki de annesi gebe. Ha, bu da yeni doğum yaptı. Bu da bugün yarın gebe kal.
Oha bu ne?
Vay maşallah maşallah subhanallah.
Kocaman bir şey geliyor.
Maşallah. Bu kaç kilo? 400 kilo var mı Mert bu?
Bilmiyorum.
400'ü geçer değil mi?
Geçer.
400 kilo gelir bu oğlum. 430 kilo falan gelir herhalde Mehmet.
Ama bu hırsız mı?
Bizim sütçü kaç kilo gelir Mehmet?
Sütçü de büyük.
Sütçü 500 gelir diyorum ben. Emici de gelir 400 kilo.
Ama kışlık mıydı?
Senin inek de gelir 400 kilo oğlum. Senin inek 400 kilo gelir herhalde.
Bilmiyorum. Hasta olmasaydı belki gelirdi de.
Vallahi Mehmet bak Allah sana senin ineğe bağışladı oğlum ya. Değil mi?
Hı.
Vallahi. Öldü gittiydi oğlum.
Hı.
Tevfik amcana bir daha bir teşekkür et buradan. İzlerse.
Buradan Tevfik amcaya selamlar.
Bu işin profesörü Tevfik amca diyeceğim oğlum. Hayvancılığın profesörü Tevfik amca diyeceğim. Bu işin profesörü Tevfik Uğurlu.
Evet.
<laughs> Tevfik amcama selam söyleyin. Selam de. Profesör Tevfik amcam de.
Utanma oğlum, söylesene.
<laughs> Profesör Tevfik amcaya buradan selam olsun.
Selam aleyküm selam. Şimdi şu bizim sütün yerine sütten kesek de şunu sütün sağ Ahmet. Bunun sütü iyi gibi bu. Şebnem'in annesi. Bunu süt sağ oğlum. Bu biraz da bozurttan süt sağ. Biraz da bunun üst şey. Bu gebe, bu gebe, bu da gebe. Cuma'nın annesi. Bu da gebe. Bu da gebe. Bu da arkadaşlar, bu da bugün yarın buğaya gelecek herhalde veya bugün tohumlandı bu hayvan. Bu hayvanın bugün Herkül peşindeydi.
Aa, şu da gebe bak, gidiyor bak, kaçıyor.
Hangisi? He, Arap da gebe, bu da gebe. Maşallah. Hayvanların çoğu gebe oğlum. Herkül de suya gidiyor. Gel gidelim Herkül'ün yanına da.
Herkül yanına gitmiyor.
Bizim ne yapıyor buzağlar? Bunlar da yem mi?
Bak burada bir tane hakkı var.
Bak bak bak, tuz yalıyor. Bak arkadaşlar, tuz yalıyor, tuz. Eymen tuz yalıyor.
Baba.
Ağzı yüzü köpürmüş he.
Bak şu şey var ya Erdem.
Hı.
Onu çıkarttıydım. Böyle 4-5 günlük falan da, tamam mı? Buraya çıkarttıydım. Aşağının oraya gelmiş. Buraya çıkarttıydım. Koştu gel buraya geldi.
Şöyle ha.
Buzağı getiriyordum ben, tamam mı?
Tamam.
Bu da benim yanım arkamdan koşa koşa geldi. Buraya bir geldi. Ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı oğlum?
Bir tuz yalıyor.
Bu.
Hı.
Hele o yüzden sağlıklı.
4-5 günlük genelde.
Maşallah. İshal oldu mu bu hiç?
Olmadı yarın.
Ben onu hiç ellemedim ki daha bugüne kadar. Doğduğu günden beri ellemedim oğlum.
Zaten elleyemiyoruz ki de.
He, maşallah kendi kendine büyüyor.
Ben o gün bir elledim.
He.
Gantara çıkmadı onda da.
Kaçıyor mu?
Hayır, korktu ya. Yeni bir yer ya.
He.
Korktu.
Senden mi korktu?
Bak kantar var ya orada.
He.
Hani orası biraz alçak toprak yer. Şöyle falan ara var ya.
He.
Yükseklik var ya. Ha, oradan çıkamadı.
Ha, kantara çıkmaya korktu. Yukarıya üste çıkamadı.
He. Hı.
Bir de metal ya oğlum, metale basmaya korkmuştur.
Hı hı. Metal ne bilmez bu.
Zemin metal ya, bilir oğlum işte, o hissediyor demek ki.
İşte bir o gün değdi. Bir daha değmemişti.
Değmedi.
Baksana şurada toprak işte.
O günden beri zaten ellemiyoruz oğlum. Doğduğu günden beri ben hiç ellemedim ben şeye. Erdem'e maşallah. Erdem kendi kendine büyüyor, annesi büyütüyor işte.
Belki 10 dakika tuz yaladı burada.
10 dakika. İyi maşallah.
Biz o gün bir şeye gittiydik.
Nereye gittik? İşe mi gittik?
Herhalde, bilmiyorum. Gittik işte. Böyle bir yarım saat, 25 dakika, yarım saat falan oldu, tamam mı?
Hı.
Geldiğimde daha burada tuz yalıyordu.
Herkül ne yapıyor? Döndü geliyor.
Gel gidelim yanına Herkül'ün. Gel.
Aha bak şurada Mucize var. Mucize'nin yanına da gidebiliriz.
<laughs> Mucize de gebe değil mi?
Hı hı.
Bunu unuttuk bak.
Gel bak Mucize'ye gidelim.
Maşallah Mehmet senin inek iyi yırttı paçayı oğlum ya. İnşallah sağ salim doğurur da.
Hı.
İnşallah doğumunu yapar da. Vallahi. Bak nasıl zayıflamıştı değil mi?
Bak bak gidiyor. Mucize gidiyor.
Nasıl çekmişti.
Hı.
Hayvan topladı.
Şimdi bu kendini toplayacak.
Toplayacak.
Sonra baba bak benim planımda ne var biliyor musun?
Hı.
O danaları aldık ya biz.
Hı.
Onu kestirince şey Marin'le bu erkek doğurursa şey yapacağım. Buğra var ya.
Hı.
Ha, onu da alacağım.
İneğin gelişe bakalım Mehmet. <laughs> Yemiş yemiş de maşallah. Yiyen suya gidiyor.
Ti.
Yiyen suya gidiyor.
Tamam tamam bak.
Gel oğlum.
Şimdi sen ekranı zoomla öyle de olur bak. Yanına gitmiş kadar oluruz.
Korkma oğlum gel. Maşallah benim oğluma ya.
Herkes
Kral. Herkül.
kral olmasına kral da.
Oğlum.
Şimdi bir şey. He bizi umursamıyor bile.
Of. Of.
Bak görüyor musun? Orasında beyaz var.
Aynen şeye YouTuber'la oğluyla bakışıyorlar.
Ama YouTuber da şeye geliyor. Demin istemeye geliyor resmen.
Baba oğul. Bu da kızı. Baba oğul kız.
Hatta iki tane kız.
Ay maşallah.
Hatta bak kız kaçıyor.
Eylül ne yapıyor?
Gel.
Eylül de annesine ver bakalım. Kız. Arkadaşlar bu inek tekrar gebe kaldı.
Bak. Köpürte köpürte.
Eylül'ün birinde. Oo Mete Bey hoş geldiniz. Gel. Gel bir de selam falan ver. Gel tam videoyu kapatıyorum sen geldin ha. O ne traktör niye çalıştırdın? Gel buraya. O kompresörün şeyi çıkıyordu. Hortumu. He?
Çıkmadı.
Sıktın mı onu?
Çıktı.
Ne yapıyorsun?
İşte şişir diyor.
İyi. Arkadaşlara bir şey demek istiyor musun? Nasıl geçiyor günler?
İyi.
Bu hala maşallah nasıl emerler.
Köpürtmüş.
Köpürttü la. Eylül köpürttü la.
Sömürmüş.
Maşallah.
Kaç günlük bu? Bir aylık bu.
Eylül olmuş da Eylül'ün birinde doğdu.
Hı.
Hı.
Paso ikisinde doğdu, üçünde bana doğdu.
İnekte 20 günlük gebe.
Bugün ben şöyle bakayım.
<laughs> Gel hadi hoşça kal de git.
Ben şöyle bakayım.
Zaten ezan okunuyor hadi. Akşamın.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Ben de şu herifin yanına bir daha gideyim de kapatayım arkadaşlar. Ezan okundu. Ezan dinleyelim arkadaşlar. Yurt dışında yaşayan takipçilerimiz var. Ezan dinlemek istiyorlar. Sessiz sessiz duralım ezan oku.
Ezan bitti arkadaşlar. Maşallah. Herkül hadi hoşça kal oğlum. Herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Hoşça kalın. Kapatıyorum videoyu.
İmrez köyünden herkese selamlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. İmrez köyünden herkese selamlar.
Hoşça kalın.